Üçünün PKK ve ikisinin de DAEŞ terör örgütü mensubu olduğu belirlendi. Terör örgütleriyle topyekün mücadelesi Türkiye'nin devam ediyor.
Her habere de böyle bir yorum yorum yaparaktan da böyle videoda çekmek çok da iyi mi kötü mü olur bilmiyorum. Başka şeyler de vardı aklımda böyle söyleyeceğim düşündüğüm var ama demek ki nasip meselesi. Bizim ağzımızdan çıkması gerekenler buymuş. Fazlasını söyletmiyorlar. Veyahut da yetenek meselesi yani. Bizim ateşimiz bu kadar kardeşim. Biz bu kadar cürm yakıyoruz. Siz futbolu, dizileri, işte ekonomiyi, siyaseti konuşuyorsunuz. Bir beğeniye bile basamıyorsunuz ya Facebook'ta.
Kilise baskısına rağmen.
Tavuklarımızı ve kornişlerimize varana kadar perde
Düştü. Bir ara 1.2'ye çıkmıştı. Bütün bunlar, bütün bu kayıplar, bu
Burası Rus
Olan biteni yüksek sesle dile getiren genç kız kendisini
Sen gerçeksin. Sen gerçek değilsin. Ben mi? Ben de gerçek değilim ya. Bak videoya oynuyorum yani. Videoya konuşuyorum. Bu da belki yalan olacak yani. Yıllar geçecek. Bizim de fani vücudumuz toprak olacak. Gözlerimiz görmez, ellerimiz tutmaz. Konuşan ağzımız suskun olacak. Ama sen hala televizyon bakmaya, parmaklarınla kim ne yapmış, gezmiş, nereye gidebilirim, parmaklarınla dolaşmaya, parmağınla konuşamıyorsan ağzınla zaten konuşamıyorsun. Ağzıyla konuşamayanlar parmaklarıyla da konuşamazlar. Ya bir eleştir ya, ben istemiyorum de ya, ben mahalleme köpek istemiyorum diyebilirsin. Köpeklere mama vereceğim, destek vermek istiyorum diyebilirsin.
De hemen Trendyol
Şimdi burada haber kanalları geziyoruz.
Önümüzde örnek yoktu, bizi yönlendiren kimse yoktu, tesis yoktu.
Kimine göre A Haber, kimine göre Halk TV, kimine göre
Ama şu anda gerçekten
Bir dünya mutluluk Ariş Pırlanta.
Fox, işte TRT Haber gibi haber saati. Az önce oturduğumda saat 19.19'du.
Adanalı bir baba kızıyla görüşmesini istemediği gence
Nerede duralım? Klasik olsun duralım. Dedik ki bu akşam böyle bir video çekeceğiz. Haberleri izleyeceğiz. Haberleri yorumlayacağız. İşte haber şu anda alttan geçiyor. Rusya NATO endişesi arttı diyor. İşte insanlar bu haberi dinliyor. Aa diyor, savaş çıkıyor diyor. Türkiye savaşacak mı diyor. Savaşa girerse diyor açlık kıtlık olur mu diyor. Az önce ben yarım kavun yedim. Bir tane kavuna 50 milyon lira para verdim. Asgari ücret 4250, 4300 bir şey fark etmiyor. 4000 lira da olsa, 4300 de olsa, 4500 de olsa, 4900 de olsa, 5000 de olsa bir şey fark etmiyor. Senin aldığın ürünler yükseldikçe, yükselttikçe insan, bazı insanlar yükselttikçe. Şimdi biz burada ne konuşuyoruz?
Aslında haberleri yorumlayacaktık biz burada. İşte he he diyecektik, tamam tamam diyecektik. Doğrudur, hayır yanlış, katılmıyorum falan gibi bir fikirli olacaklar. İnsanların fikirleri var, söylüyorlar. İşte Fenerbahçe şampiyon olsun, Trabzonspor hak etmedi. Ya her şeyi konuşuyorsun. Bağıra bağıra holiganlık yapıyorsun. Derinden derinden saman altından su yürütüyorsun. Sessiz sessiz sinsi. E sonra vay battık, vay bittik, vay şöyle, vay böyle. E kardeşim senin bir tane Facebook'un yok mu? Instagram'ın yok mu? Kahvede ülkeyi kurtarıyorsun ya. Tayyip Erdoğan'dan daha büyük lidersin sen ya. Ya 10 tane muhalefet bir tane Tayyip Erdoğan karşına çıkmıyorsa, terazide değer gelmiyorsa ya bırak da bu ülkede bir adamın arkasında dur ya. Yani mavi gözlüyse mavi gözlü yani. Yeşilse yeşil yani. Kısaysa kısa, uzunsa uzun. Şimdi burada siyaset de konuşmuyoruz. Siyaset konuşuyoruz da. Haberleri dinliyorsun. Dizilere bakıyorsun. Ben kendime konuşuyorum. Zaten kendi kendime konuşuyorum şu an burada. Bankaya borcum var. Faiz çekmişsin. Araba almışım, benzin bu kadar diyorsun. Ev kredisi aldım ödeyemiyorum diyorsun. E benim bir bisikletim var, ona da zaten yazık günah. Bisikleti olmayan var. Motosikleti olan var. Şimdi şapka beyaz, tişörtüm beyaz. Şu an loş bir ışıktayız. Mutluluklarını, mutluluğu, mutlunu, mutluyu küçültmen için seçeceksin. Araba istiyorum, 500 milyarlık jiptir, uçaktır. Mutlu ol. Ben bir duvarda, bir duvarda, bir ekranda mutluyum. Şu anda ekrandayız zaten. Bak, kavunu yedim. Tabii ki başka yerlerde bu kavun 50 liradır, 500 liradır gibi gibi gibi. Tabii ki oradaki 500 liralık kavun da bundan şeker gibidir de. Ben mutluyum yani. Benim bir kavun mutlu ediyor. Benim kendi duygularım, isteklerim, hırslarım da yeter bana. Bir tost yaptığım zaman bana yeter. Ha ben istemiyor muyum? Bir sinema filmi yapayım, ödüller alayım. Ne ödülü lan? Ödülü aldın. Aha. Getirdin sana ödül. Ne oluyor yani ödül? Hani başka türlü derler ya, ben halkımın kalbindeyim falan filan. Zaten şu an telefonda %20 pil var. Bitecek biraz sonra bir ihtimal.
Instagram'a yükleyeceğim bunu. YouTube'a koymayacağım. Öyle niyet ettim yani. Ondan sonra zaten Instagram'da 10 dakika falan video yayınlıyor. Aşağı yukarı 10 dakikadan sonra falan yayınlamıyor. 12 dakika falan. Dedim ki arkadaşlara buradan Ersin kardeşime, Ersin arkadaşıma selam olsun. Sana dedim selam söyleyeceğim bu videoda. İşte açacaktım böyle. Neydi? Hadi açalım.
Üzerine ateş açtı. Saldırıda
Amerika'da o kadar silahlanma var, silah özgürlüğü var. İşte adamlarda eğitim var. Herkeste çok iyi bir eğitim var. Kıyafet giymiyorlar. Üniformaları yok. Sivil kıyafetleri var. Zencilerin durumu belli. Buradaki insanlar, Meksikalılar, şunlar bunlar, o kadar insanlar var.
Araçlarını görünce gözyaşlarına boğuldu.
Ya gözyaşlarına boğuldu. Haberi böyle mi okuyoruz yani?
Tüfeği doğum gününde
Tamam, bir insan o kadar insanı öldürmüş. Allah belasını versin. Bizim dinimizde kısasa kısas.
Verdiği mesajda da
Sen kafana göre bir tane silah alamazsın yani. Silahı belli insanlar alır. Öldürdün mü? Onun ailesi de hesap verecek yani. O ailesi, o çocuk büyürken ailesi ne iş yaptı? Anası, babası, amcası, dayısı. Onlar bu çocuğa niye sahip çıkmadı? Ben caniyi mi koruyorum?
Katliamın olmasına izin veriyoruz.
Ölenler o kadar arkadaşıyla, eşi, dostuydu. Bu ölenler bu insan tanımadı mı? Okulda öyle bir psikopat var da niye kimse bu psikopattan rapor yapmadı, konuşmadı, halini hatırını sormadı?
Nedeniyle
Ya bu haber böyle mi yani?
Daha sonra tekrar beraber olacağız.
Buyur, haber reklama girdi.
Durumda.
Ya şimdi muhalefet ediyorsun. İsim önemli değil ya. Akit TV, Fox TV, ATV. Tamam, muhalefet ediyorsun. Sen şimdi neye göre muhalefet ediyorsun? Ulan biraz da bir Amerika'ya bir eleştir ya. Amerika'yı eleştir. Avrupa Birliği'ni, Almanya'sını, Fransa'yı eleştir. Sen geliyorsun Türkiye'ye muhalefetlik yapıyorsun. Ulan Türkiye'nin derdi zaten başından aşkın. Yok kira ücretleri böyleymiş, yok bu böyle, yok böyle. Ya başka türlü bir muhalefet yap arkadaşım. Başka türlü muhalefet yap. Zaten bizi ısıran, bize saldıran, bize havlayan yeteri kadar dünya kadar olay var. Sen bir de bu içeriden bunlar böyle yaptıkları zaman böyle yorumlar, böyle eleştiriler. O zaman ya biz burada zaten 20 milyon insanız yani. Bir dua ediyoruz belki. Allah diyoruz ki yani ülkemizin şehitleri var. Vatanımızı, milletimizi koru Allah'ım. Hep beraber iyilik, güzellik içinde yaşayalım. Sen de bunu böyle yapıyorsun. Bu gemi nasıl gidecek? Aynı gemideyiz. Gemiyi delmeye çalışıyorsun. Şimdi oradan az önceki videoda da vardı bir tane tacizci, kıza taciz etmişler falan muhabbet. Bunlar derin mevzular. Din, kadın, taciz, fakirlik, bunlar derin. Zaten sen yeteri kadar düşünüyorsun. Ya ikide bir de parayı gösteriyorsun, evi gösteriyorsun. Ya kardeşim millet kerpiç evde yaşamıyor ya.
Bu zam yapacaktın ya. Önceden beri niye buna zam yapmadın ya? Biz de ev sahibiyiz aşağı yukarı yani. Bizim de 3-5 bir şey falan. O mevzulara girmiyoruz yani. Nedir bu yani? Şimdi diyeceğim o ki bize gene yol görünsün inşallah. Edirne gezisi var. Edirne'den İstanbul'a bisiklet turu var. Hayalimizde, duamızda. Bir de 4-5 yıldan beri hayal ettiğimiz Mudanya'dan Bandırma'ya denizin kenarı, sahilin kenarından bisiklet turumuz var. Zaten iş olayları da birazcık sıkıntılı yani. Yalandan beğeni yapmışsınız. Ulan beğeni de 5 tane var. Duygusal, ağlamalı, gülmeli, şaşırmalı, kızmalı. Bisiklet camiası bizim 50 tane beğeni yapmış. Bir tane grup var arkadaş sağ olsun mavi. Ya abi bir fotoğrafa insanlar fotoğraf çekmiş orada bir tane. Suda yüzünü yıkıyor falan, ayaklarını yıkıyor. Ya neyini beğeniyorsun arkadaşım? Senin resimden anlayışın bu mu yani? Adamlar orada komik bir şey yapmış. Bir tane gülen yok. Bir tane şaşıran yok. Biz işte böyle bir insanlarız. Sosyal medyada bizim duruşumuz böyle. Tavrımız böyle. Şekilsizliğimiz böyle. Suskunluğumuz böyle. İfadesizliğimiz böyle. İfadesizlik, emojisizlik. Sen neyin ülkesinden paradan bahsediyorsun ya? Sen yoksun bir kere arkadaşım. Yalandan bir fotoğraf çektirirsin. Oraya buraya gidersin, kurban kesersin falan böyle bir yere gidersin. Bu mudur yani? Senin hayatında gerçekçiliğin bu mudur? Çocuğa terbiye vermeye gelince astı bastı kestik kestik yapıyorsun. Gerçekte öyle bir insan değilsin. Gerçekte nasıl bir insan olduğunu fotoğrafta durarak, kımıldamadan değil, sesinin çıktığı şekilde, ağladığın şekilde, güldüğün, kahkaha attığın, öfkelendiğin şekilde. Biz bunu uzun uzun konuşmak istemiyoruz. Hatta biz istemiyoruz. Neyi başında istemiyoruz ya da istemiyoruzun sonunda ne var? Sen orayı biliyorsun. Benim sana kulaklarınla duyacak sözcüğü söylememe gerek yok. Senin o sözcük kalbinde, aklında değil, kalbinde. Aklınla yaşıyorsun zaten, kalbinle değil. Kalbin yaşıyor, aklın yaşamıyor. Aklınla kalbini birleştir, tamamıyla aklın ol ya da aklına kalbine köle yap.